Herkese merhaba. Tasarruf Arenası'nda bugün Migros Market'in yüzde kırka varan özel indirimlerini inceleyeceğiz. Daha fazla güncel içerik için YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Unutmayın, her tasarruf bir zaferdir. İlk ürünümüz altılı Macromax ovma teli. kırk T L'lik fiyatıyla reyonlarda yerini alacak. Beşli Parex klasik oluklu sünger fiyatı on dokuz lira doksan kuruş. iki adet Domestos sıvı tuvalet temizleyicisi fiyatı yüz on lira elli kuruş. on ikili Selpak Deluxe bambu katkılı havlu fiyatı doksan dokuz lira doksan kuruş. otuz ikili Sofya pamuk katkılı tuvalet kağıdı fiyatı yüz seksen dokuz lira doksan kuruş. bir kilogram Erpiliç ızgara kanat fiyatı yüz on dokuz lira doksan kuruş. elli mililitre Colgate Total beyazlatıcı diş macunu fiyatı elli Türk lirası. Beyaz lahananın kilogramı dört lira doksan kuruş. dört yüz mililitre Nivea miseler makyaj temizleme suyu fiyatı doksan dokuz lira doksan sekiz kuruş. Onlu Sleepy Extra Slim hijyenik pet fiyatı yirmi yedi lira yirmi beş kuruş. elli mililitre L'Oreal Paris Men Expert Roll-On fiyatı seksen dokuz lira doksan kuruş. dört yüz elli mililitre Yumoş Sprey Orkide fiyatı kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş. iki yüz altmış beş mililitre Elidor şekillendirici saç bakım kremi fiyatı altmış dört lira elli kuruş. Dörtlü Ülker Metro karamelli Nuga bar fiyatı on yedi lira on sekiz kuruş. doksan gram Milka bütün fındıklı çikolata fiyatı otuz dokuz lira yirmi kuruş. bir kilogram kabuklu yerli ceviz fiyatı yüz dokuz lira doksan kuruş. bir kilogram sıkma portakal fiyatı on beş lira doksan kuruş. üç yüz seksen gram tat geleneksel çilek reçeli otuz yedi lira kırk üç kuruş. iki yüz gram bahçıvan laktozsuz labne kırk üç lira doksan kuruş. iki yüz elli gram sana paket margarin tereyağı lezzeti on dokuz lira doksan kuruş. bin gram Torku Banada kakaolu fındık kreması fiyatı yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Güncel katalog ve indirimleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.